Merhaba arkadaşlar, iyi geceler, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? Biz yemeğimizi yedik, soframızı topladık, bulaşığımızı yıkadık, oğlumun tepsisini hazırladım. Şimdi komşuya gideceğiz, Antep yuvarlaması yapacağız. İzin verirlerse çekeceğiz, göstereceğiz. İşte bu kadar. Bugün de işlerimiz böyle. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlarım. Bizim Antep yuvarlamamız budur. Arkadaşım ben gelene kadar yoğurmuş.
Arkadaşım da yuvarlamaz.
Komşuma yapıyoruz. Evet, bakın böyle küçük küçük minik minik. Bayağı küçüktür.
Dökmeyi göster, dökmeyi.
Çok güzel. Bak arkadaşım da döküyor.
Bu arkadaşım da sallıyor.
Minik minik. Biz elimizde yuvarlıyoruz ama arkadaş da depmede yuvarlıyor.
<laughs>
Çok güzel.
Daha hoş oluyor.
Evet. Bize kolay gelsin. Hadi iyi günler.
Tencereye koyduk. Kaynamış suyu da koyduk.
Evet.
Hadi o yuvarlamamızı al da gel Perihan.
Hadi koş.
Bir tadına.
Hele gidek bir tadına baktırak.
Sakine abla, bunun tadına bakacak mısınız?
Bana beni çekme şimdi, tadına bakarken çekme beni de.
Merhaba arkadaşlar. Yuvalamayı tam çekemedik. Biz gittiğimizde e, yarısını yapmışlar. Daha doğrusu yoğurmuşlardı. Kalan kısmını gösterebildik. E, şimdi de geldik evimize. Biraz uzun sürdü ama çok fazlasına izin vermedikleri için çok çekemedim. Onun için şimdi de geldik.
Evet.
Biraz yorulduk ama. Hem elimizde hem depmede yuvalayaraktan ancak bitirebildik. Bugünlük bu kadar olsun. Daha sonra görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Görüşürüz.